Millet işte böyle idare ediyor. Dolar isterse yirmi lira olsun canım. Yeter ki reis yerinde olsun yeter.
Yağ, peyniri tulukla alma vardı. Allah'a şükür karpuzu bile dilimli hale getirdiler. Alınır hale getirdiler.
Ülkede enflasyon var, şey var. Git şurada parklara, şeylere bir bak. Her taraf son model araba. Park yapacak yer bulamıyorsun şehir içinde.
Farklı düşünmek lazım. Onda şimdi ille bir pahalılık oldu diye hükümete yüklenmemek lazım fazla da.
Çok aşırı zor ya. Günde babam para veriyor. Harçlığımız elli altmış lira. Bir günde bitiyor. Yetmiyor.
Mesela bugün savaşı bahane edip de şey yapanlar var. Bu kirli oyuna çanak, çanak, çanak tutanlar var. Ondan önce doları işte şey yapıp dolarla alındı vesaire diye.
Vallahi ekonomistlere soracaksın yani. Herhal, herhal iyiye gidiyor yani. Kötüye gitse millet böyle rahat içerisinde olmaz koca reis. Süper süper ekonomi süper. Rahat olun yani. Ya gençler işsiz nasıl olsa.
Dur ya.
İş yok, güç yok. Millet işte böyle idare ediyor. Dolar isterse yirmi lira olsun canım. Yeter ki reis yerinde olsun yeter.
Abi ne sordun?
He. Sen bunlara sor bunlara.
Genç kızımıza da bir sor da bir de ben konuşayım. Ona bir sorsan.
Esas konuşacak gazeteci bu.
Şimdi aynesi iştir kişinin lafa bakılmazdı bir de laf var, tamam mı? Bu Türk milletinin kültüründe patatesi, soğanı çuvalla, yağı, peyniri tulukla alma vardı. Allah'a şükür karpuzu bile dilimli hale getirdiler, alınır hale getirdiler. Onun için de ayran bulamaz içmeye, bilmem zarafetle gider nereye derler. Şimdi biz karpuzu alıp yiyemezken aya gideceğiz Allah'a şükür. Bu millete hayırlı uğurlu olsun. Hepsi bu kadar. Vallahi şimdi kötü günler geçti, en kötü günlere doğru gidiyor bakalım işte. Elbette düzelir ama o düzelecek iradeyi gösterecek bir şey lazım. Güven lazım. Güven olma Güven olursa düzelir. Ben güvenirsem yatırım yaparım. O güvenirse yatırım gelir. Güven olmasa yatırım gelir mi? Hiç gelmez. E bugün şeffaf olacaksın. Güvenliğin şartı da şeffaflıktır. Ben ne yapıldığını ben vergi veriyorum ama ben bilemiyorum. Kim bilecek? Neye güveneceğim ben? Niye yatırım gelmiyor şimdi? Bak beş yıl önce git iki bin ikiden beş yıl hiçbir şeye zam yapmadılar. Biz hiçbir şeye zam yapmıyoruz. Onlar gibi değiliz diyor. Şimdi niye sabah, akşam, öğlen, ikindi zam yapıyorlar? Demek ki iyi yönetiyorlar da ondan herhalde.
Bir değişim gerekli mi sizce?
Elbette çok bile geç bile kaldı.
Değişim olur mu seçimde?
Vallahi o da Türk milletinin bileceği iş, bu gençlerin bileceği iş. Değiştirirlerse kendilerini kurtarırlar. Değişmezlerse geleceğini yakarlar. Hepsi o kadar.
Vallahi vatandaş şu durumda mağdur durumda. Aldığı maaş zaten yetmiyor. E yettiği kadar da geçimini sağlamaya çalışıyor yani.
Peki sizce bunun noktaya niye gelindi?
Vallahi bu noktaya bazı yanlış çalışmalar mı diyeyim? Ee,
Hükümetten mi kaynaklı sizce?
Hükümetten de kaynaklanabilir. Öbür taraftan da kaynaklanabilir. Çekememezlikten de kaynaklanabilir. Hükümete de yüklemek isteyenlerden de kaynaklanabilir. Ama şu anda vatandaş bayağı bir zor durumda.
Peki bu durum yani şu anki ekonomi oy tercihinizi etkiliyor mu?
E, Farklı düşünmek lazım. Onda şimdi ille bir pahalılık oldu diye hükümete yüklenmemek lazım fazla da. E, şimdi pahalılık oldu diye hükümet gitsin diye düşünmüyorum yani. Ama bir çare olacaktır yani.
Aşırı zor ya.
Çok zor.
Günde babam para veriyor. Harçlığımız elli altmış lira. Bir günde bitiyor. Yetmiyor. E, Cips alıyoruz, çikolata alıyoruz.
Aynen.
Bir tane çikolata dört lira olmuş. Döner yiyeceğiz on iki lira.
Onu geçtim. En ufak test kitabı alacağız mesela. E, yüz liradan başlıyor.
Evet. Sizce sebebi ne bu durumun? Niye bu zamlar geliyor?
Neden zamlar geliyor? Ülkenin başı yüzünden <laughs> neden olsun?
Yanlış yönetim.
Evet.
Yani bir değişim gerekli mi sizce?
Yani bence.
Bence gerekiyor.
Bence de.
Peki bir seçimde değişir mi?
Bence değişmez.
Bence de değişmez.
Yani en azından Konya açısından değişeceğini <laughs> düşünmüyorum.
Bu öyle gider.
Yani mesela anneniz babanız bir değişim istiyor mu?
Hayır. Benim an- ailem istemiyor.
Benim annem gibi istiyor tabii.
Ama mesela ablamgil var. Onlar Çanakkale'de yaşıyor. Onlar başka bir tarafta.
Yani gençler değişim istiyor, yaşlılar istemiyor.
İstemiyor.
Niye istemiyor sizce yaşlılar?
Yani onun daha iyi olacağını düşünüyorlar.
Şu an,
Ki bence şu an zaten hani başka birisi de gelse yine aynı şey olacak.
Ya yaşlılar şöyle biraz hani önceden alıştıkları bir yönetim var ve bu yönetim anlayışıyla gidiyorlar. O yönetimden de hani ayrılmak istemiyorlar. Hep aynı ülkenin başında, hep aynı kişi olsun diyorlar.
şu anki yönetim beğeniyor.
Vallahi zamlar sade Türkiye'de değil, dünyanın her tarafında pahalı. Avrupa ülkelerinde, diğer ülkelerde pahalılık çok. Yani Türkiye'de de var ama yani gelir dağılımınca bence çok büyük bir adaletsizlik var. Yani şimdi e, geçen yıla oranla bu yıl kıyaslarsak yüzde yüz elli, yüzde iki yüz gibi bir şey oldu. Farklılık oldu. Markete giriyorsun. Bir sene önce markete girdiğinde iki yüz elli lirayla beş yüz lirayla ne yapıyordun? Bir alışveriş yapıp bir şey poşet doldurabiliyordun. Şimdi markete girsen bin lirayla bir şey olmuyor.
Niye böyle oldu abi sizce?
Vallahi şimdi dünyanın her tarafında şimdi Avrupa'dan gelenler oluyor. Onlara soruyoruz. Orada da pahalılık var. Asya ülkelerinden gelenler oluyor. Onlara da soruyoruz. Orada da çok pahalılık var. Bilmiyorum, bence İşte bu Rusya ile Ukrayna'nın durumundan da kaynaklanan
Öncesinde de savaştan önce de zam geliyordu.
zam vardı tabii. Bir de bilmiyorum ya.
Yani şu an mesela Almanya'da Almanya'da enflasyon yüzde yedi, bizde yüzde yetmiş abi. Nasıl aynıyız?
Valla orada işte kuruş kuruş geliyor. Bizde biraz yüzde otuz, yüzde kırk geliyor.
Yani yüzde otuz, yüzde kırk mı sizce?
Artık yok yani zam geldi mi? Şimdi daha önce birkaç gün sonra da var herhalde zamlar.
Evet, bunlar abi kaydını tutamıyoruz zaten.
Yani valla Allah yardımcımız olsun diyorum ya. Bu milletin Allah yardımcısı olsun. Ne yapalım?
Peki bu ekonomi oy tercihinizi etkiledi mi abi?
Şimdi açıkçasını söylersek başka bir alternatif şu an göremiyorum ben.
AK Parti mi?
Yani illaki başka bir şey şu anda göremiyorum. Yani başka bir alternatif, siyasi alternatif yok. Evet, her ne kadar burada işte pahalılık var, şey var ama şimdi bakıyorsun ülkede enflasyon var, şey var. Git şurada parklara, şeylere bir bak. Her taraf son model araba, park yapacak yer bulamıyorsun şehrin içinde.
Dolar yine arttı bir günde. Sizce ülke ekonomisi nereye gidiyor?
Çok kötü yerlere gidiyor hocam.
Ne oluyor abi?
Vallahi gidiyor işte, ne bileyim, çok kötü yerlere.
Batıyor, batıyor.
Yani düzelmez mi sizce?
Düzelir de iyi bir siyaset yani.
Yani bir değişim mi?
Evet.
Peki sizce değişir mi? Bir seçim.
Değişecek de ne taraf gelir bilmiyorum.
Size de sorayım abla, siz nereye gidiyor sizce?
Bence de kötüye gidiyor.
Yok mu düzelme?
Bilmem. Çok gayret göstermeleri lazım.
Abla sana.
Şu anda işte çarşı merkezdeyiz. Ee, çalışmama rağmen okuyan arkadaşlara bir şey demiyorum. Arkadaşım da yanımda. Çalışmama rağmen acıktık. Arkadaşla simit ayran yedik. Bak döneri möneri boş ver. Hani önceden çarşıya çıkardık, karnımızı tıka basa doyururduk. Şimdi e, nasıl diyeyim, cepte zaten para kalmıyor. Aileye bakma çabaları falan. Cepte para kalmıyor. yüz T L ile çıktık. Ee, sabah çıktık. iki saatte yüz T L eridi gitti. Yani çalışıyoruz hem simit ayran.
Yani hem çalışıyoruz hem simit ayran mı?
Hani okuyan arkadaş ne yapsın şimdi? Ee, okuyan arkadaş daha perişan. Ee, şimdi biz hadi çalışıyoruz, cebimize giriyor. Arkadaş babasından günlük yirmi lira harçlık ya alıyor ya almıyor. Babası ne yapsın hani okutanlara?
Peki bu noktaya niye geldiniz sizce?
Abi bu noktaya niye geldik? Ee, şimdi ona ne diyebilirim? Ona da bir şey diyemem. Çünkü bizim beş sene evvel önceki seçen arkadaşlar, işte abilerimiz, ablalarımız, kardeşlerimiz diyelim. Yani doğru bir şekil seçmemiş. Yani doğru bir partiye oy vermemiş. Zaten beş sene önce de hatırladığım kadarıyla ufaktan böyle bir kıvılcımlar çıkmaya başlıyordu. Nasıl diyeyim? Tamam, devlet harcama yapıyor ama devlet nereye harcama yapıyor? Gidiyor havalimanı yapıyor. Ben uçmayacağım uçağa niye para vereyim? Niye vergisini ödeyeyim?
Yani öyle diyeyim. Yani düzelmez abi.
Düzelir mi sence?
Hani hani Allah izin verirse bu sefer hani mantıklı bir parti düşünüyoruz.
Ne olması gerekiyor?
Onu da bulamadık. İnşallah iyi bir vaat veren partilere oyumuzu vereceğiz bu sene. Şimdi ben değişim sanmıyorum da işte bakacağız.
Değişim olur mu?
Şu anda mantıklı bir partiye hani düşünüyoruz, araştırıyoruz, halen bulamadık.
Bu, bu, suni, bu suni bir gündemdir. Birileri tarafından haksız olarak yapılan ve de özellikle şu andaki e, geldiği günden bu tarafa bakın Sayın Cumhurbaşkanı ile ilgili kurulan tuzaklar, kumpaslar artık Türkiye gündemine, kusura bakma ağzımda şey var tatlı, e, gün, gündeme oturmuş her birilerinin de haklı olarak farkında olan meselelerdir. Onun için de bu işin içerisinde ülkemizin çeşitli e, meseleler var. Mesela bugün savaşı bahane edip de şey yapanlar var. Bu kirli oyuna çanak, çanak, çanak tutanlar var. Ondan önce doları e, işte şey yapıp dolarla alındı vesaire diye e, yani nasıl diyelim ek, ekonomiyi şu anda içinden çıkılmaz hale getiren kişiler var. Kurumlar var. Kurumlar derken devlet kurumlarını şey yapmıyorum. Özellikle özellikle bunun içerisinde bazı bankaları göz ardı edemeyiz. Onlar var. Dış güçlerin bu ülkeden elini çektiğini birisi söylerse, ben yetmiş, yetmiş iki yetmiş üç yaşındayım. E, resmiyette elli yedi doğumlu olsam da çok olaylara şahit olmuş, iyi de bir gözlemciyim. Doğru görürüm, doğru okurum, doğru duyarım ve de doğru e, ne yaparım, te, terennüm ederim. İşte burada e, benim dikkatimi çeken e, farklı algılar neticesinde insanlar sıkıntıya bir şekilde sokulmakta ve bunu da birileri de şöyle eski bir tabirle e, bir deli bir kuyuya taş atarmış, kırk akıllı beraber olup zor çıkardırmış.
Ekonomi kötü. Vallahi kötü ya işte, bir de hala diyorlar böyle olmuyor ya. Ekonomiyi geç, Suriyeliler aynı şey. Onlar da gitsin. Hepsi gitsin yani, sonra düzelsin.
Düzelir mi giderse?
Bence düzelir. Hayır, Suriyeliler değil yani. Başımızdaki şey giderse düzelir bence. Evet.